Oh sonunda ya. Şimdi gelmesi lazım. Ama bayağı bir... Oh sonunda ya. Heh. Tamam. Şimdi gelmesi lazım. Ama bayağı bir... Oh sonunda ya. Heh. Tamam, bu böyle dursun. Tamam mı? Bir daha da tövbe aramam. Bir daha da tövbe. Şimdi ses azıcık kısacağız. Bir daha da tövbe. Şimdi ses azıcık kısacağız. Ne? Tamam. Ses böyle güzel geliyor. Hemen mikrofonu kapatalım hemen. Tamam. Evet. Kimler geldi, kimler geçti? Yediğim mahalle. Herkes anladı ne yazık ki anlatamıyorum derdimi yare. Kalbim ellerden geçti. Yerde pare tare. Oğlum şimdi adam şeyinden bak, şeyden baktım da direkt açık adresimi falan da verseydin ya. İşletim sistemi falan diyor dayı. Bizim bakkalımız diyor. Şey mi 2600 GHz mi? O kim oğlum öyle? Neyse olsun, boş ver. O NetCase, NetAce miydi neydi? Free Fire'ın yapımcısı. Adamlar iyi yapıyor vallahi lan. Vallahi. Adamlar vallahi iyi yapıyor. Yapıyor bu işi adamlar yani. Bir şey diyemeyeceğim.
İşlemleri var. Katılımcılar, tepkiler. Sohbet ayrı pencerede aç. Onu böyle yapacağız. Tamam mı? Ana alamam. Tamam. Böyle güzel. Böyle dursun. Ah. Frankfurt var. Başka bir şey yok. Ve o kadar. Bir daha da tabii aramam. Maça girelim bakalım. Work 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 work. Çimi yeni work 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 work. Çimi yeni na na na. Na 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 na. La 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 la.